Teşekkür ederim. Horonu dimdik oynayan, siyaseti mertçe yapan bu şehrin yiğit evladı, hepimizin gururu, Türkiye'nin umudu, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu göz gözaltına alındığında şöyle bir cümle kurmuştu. Ben kendimi millet önce Allah'a sonra milletime emanet ediyorum. Görüyorum ki millet emanetine sahip çıkıyor. Hepinize bunun için yürekten teşekkür ediyorum. Bugün, bugün ve bu akşam, hatta dün ve dün akşam Türkiye'nin her yerinde adaletten yana, vicdanı olan, ahlakı olan, bu yapılanlara itiraz eden bütün onurlu insanlar meydanlardaydı, alanlardaydı. Bu haksızlığa karşı mücadele ediyordu. Bu mücadele yeni başlıyor arkadaşlar. Bu haksızlık bitinceye kadar bütün gücümüzle mücadelemizi sürdüreceğiz. Cumhurbaşkanı adayımız, sevgili kardeşimiz Ekrem İmamoğlu bu yola çıkarken bir şey söylemişti. Ben kravatımı çıkarıyorum, ceketi çıkarıyorum, kolları sıvıyorum demişti. Her birimiz ceketlerimizi çıkardık, kollarımızı sıvadık. Son ana kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Çünkü bu mücadele onur mücadelesidir. Çünkü bu mücadele haksızlığa karşı verilen büyük bir mücadeledir. Çünkü bu mücadele on dört bin beş yüz liraya geçinmek zorunda bırakılan emekliler için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele haksızlığa uğrayan milyonlar için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele atanamayan öğretmenlerimiz için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele bugüne kadar mülakatlarla hakkı yenen gençlerimiz için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele geçinemeyen yoksul vatandaşlarımızın mücadelesidir. Bu sadece Ekrem İmamoğlu'nun mücadelesi değildir. Türk milletinin mücadelesidir.
Hepimiz, hepimiz biliyoruz ki kıymetli arkadaşlarım, Ekrem İmamoğlu yirmi üç Mart'ta bütün Türkiye'nin büyük bir katılımıyla yapılacak ön seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türk milletinin ekseri çoğunluğunun Cumhurbaşkanı adayı olacaktı. Ama o seçime dört gün kala, dört gün kala bugüne kadar pırıl pırıl yaptığı çalışmalarla gurur duyulan, herkesin bağrına bastığı Ekrem İmamoğlu bir anda örgüt yöneticisi ilan edildi. Bunu hiçbir vicdan kabul etmez. Ve ne acıdır ki, ve ne acıdır ki bugüne kadar Türkiye'ye ağır bedeller ödeten, gençlerimizin kanına giren alçak terör örgütü lideri, alçak terör örgütü lideri kurucu önder olarak anılıyor Ekrem İmamoğlu. Ona, o terör örgütü liderine utanmadan kurucu önder diyebiliyorlar ama Ekrem İmamoğlu'na örgüt lideri diyorlar. Yazıklar olsun. Bunu, bunu hiçbir vicdan kabul etmez. Bunu milletimiz asla kabul etmez. Etmeyecektir de. Zulüm, zulüm ile abad olanların sonu er geç berbat olacak. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Doğruluk güneş gibidir. Er geç ama mutlaka doğacak bu topraklarda. Bu mücadelede milletimizin kararlılığını görüyorum. Hakkın, hakkının, haklının ve adaletin yanında duruyor olduğunu görmenin mutluluğunu yaşıyorum. Hiçbir güç milletten büyük değildir. Herkes milletin, herkes milletin gücüne saygı duyacak, milletin dediğine saygı duyacak, adaleti katletmek isteyenlere asla fırsat vermeyeceğiz. Asla fırsat vermeyeceğiz. Hep birlikte Trabzon meydanından sesleniyoruz. Hak diyoruz, hukuk diyoruz, adalet diyoruz.
Hukuk, adalet, hak, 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 hukuk, adalet. Hepinize adalet mücadelemize omuz verdiğiniz için, destek verdiğiniz için bizlerle kol kola biz ses ses Bravo başkanım. Bizlere destek verdiğiniz için, bu haklı mücadelede yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah, yarın sabah İstanbul'a gidiyorum. Yarın sabah İstanbul'a gidiyorum. İstanbul'da Saraçhane Meydanı'ndaki mitingde olacağım. Yarın akşam aranızda olamayacağım. Ama biliyorum ki Trabzon, Trabzon'u yurtseverler, Trabzon'u adalet savaşçıları yarın akşam daha büyük kalabalıklarla sokaklarda ve bu alanlarda olacak. Hepinize, hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Direne, direne kazanacağız. Direne.